İclal Hanım, beni duyuyor musunuz? Parmağınızı, tek bir parmağınızı oynatmanız yeterli.
Çekil, kızımı göreceğim.
Hanımefendi böyle giremezsiniz lütfen.
Ne demek böyle giremezsiniz, kızımı göreceğim.
Doktor bey önce sizi odasında kabul edecek. Lütfen zor durumda bırakmayın.
Doktor, kızımı göreceğim.
Lütfen sakin olun. İclal Hanım'ı elbette göreceksiniz. Ama önce konuşmamız gerekiyor. Arkadaşım son tetkikleri yapıyor. Buyurun lütfen. Lütfen buyurun.
Benim güzel kızım. Hoş geldin kızım. Günaydın anneciğim. Günaydın kızım. Hoş geldin. Ah canım. Görmüyor mu beni? Niye yüzüme bakmıyor?
Hastamızdan sağlıklı tepkiler beklemek için henüz erken Aytül Hanım. Şimdilik bizi algıladığını biliyoruz. Bizim için bu kadarı yeterli. Çok fazla yormayın lütfen. Ben laboratuvara inip geliyorum.
Canım kızım benim. Güzel kızım. Söyle. Söyle anneciğim. Ne istiyorsun annenden? Söyle yavrum, söyle. Yiğit. Karın seni istiyor.
Yiğit. İclal. Hoş geldin.
Hastamızı daha fazla yormayalım. Tetkiklere başlamamız gerekiyor. Siz dışarıda bekleyebilirsiniz.